Hani sen dedin ya dedikodu diye. Abi aslını astarını bilmeden kesip biçmeyelim. Hele sen biraz sakin ol.
Siz durun hele. Ben yakında bu işin aslını da astarını da öğreneceğim.
Yağ fabrikamızın üretimi, e, yani ürünleri. Daha doğrusu yeni ürünleriyle ilgili konuşmak için bu toplantıyı istedim. Ben bu işte yeniyim. Ama yıllardır bu alanda çalışan diğer firmaları inceledim. Bu firmalar işe ilk önce ayçiçek yağıyla başlamışlar. Daha sonra yavaş yavaş alanlarını genişletmişler. Ben de bizim firmamızın genişleyebilmesi için neler yapabileceğimizi araştırdım. Fabrikalarımızda çalışan çeşitli gıda mühendisi arkadaşlarla konuştum. Bu konuda neler yapılabileceğini işi iyi bilen insanlardan öğrendim. Araştırmalarımız sonucunda bu alanda gelişebilmemiz için yeni çeşit yağlar üretmemiz gerektiğini gördüm. Fındık yağı, zeytinyağı, soya, moya hepsini üretebiliyoruz yani. Fabrikalarımız müsait. Bu konularla ilgili detaylı bilgileri yardımcım Neslihan Hanım size daha sonra dosyayla sunacak.
Bugün müşterilerimizle yapacağımız toplantıyı yarın öğleden sonraya aldım Boran Bey. Biraz sonra da finans şirketiyle toplantımız var.
Geçen geceyle ilgili konuşma fırsatımız olmadı. Sana teşekkür edemedim. Benim canım için kendi canını riske attın. Her şeye rağmen.
Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım.
Evet, anlattıklarınız gayet mantıklı Azat Bey. Yalnız zaten yeni yatırımlar yapma aşamasındayız. Maddi olarak ciddi bir yükün altına gireceğiz. Tam bu sırada e, yeni projeler için, yağ sektöründe de yeni yatırımlar yapmak için acaba uygun bir zaman mı diye düşünüyorum ben.
Edip Bey, endişelerinizi anlıyorum. Ama Azat Bey'in önerileri bizi kâra geçirecek cinsten görünüyor.
Ben de Edip Bey'e katılıyorum. Atılım yapmak için istemek yeterli değil. Doğru zamanlama çok daha önemli. Azat Bey, doğru zamanlamayla ilgili bir fizibilite çalışması yaptınız mı?
Gerekli bütün hazırlıklar yapıldı Emre Bey. Zaten size sunulacak dosyalarda bu ayrıntıları hem rakamlarla hem de bu işi iyi bilenlerin söyledikleriyle okuyacaksınız.
Benim çıkmam lazım. Siz devam edin.
Ben Sıla'ya bakıp geliyorum.
Sıla, bekler misin? Neler oluyor? Ne bu telaşın?
Halletmem gereken bir iş vardı da o geldi aklıma.
E hastane dönüşünde toplantıyı bile ertelemek istemedin. Şimdi bu iş nereden çıktı?
Haklısın ama acil çıkmam gerekiyor. Ne olur anla beni.
Peki Sıla, senin için yapabileceğim bir şey var mı? Gideceğin yere bırakayım mı seni?
Yok, teşekkür ederim. Yalnız gitmem gerek.
Dün yaptığımız anjiyo sonuçlarına göre damarlarınızdaki tıkanıklık oldukça kritik ve stentle tedaviye uygun değil.
Aha. Yani?
Yani beyefendi, bypass tek kurtuluşunuz. Sizi ameliyat etmeliyiz. Hem de çok geç kalmadan. Aksi takdirde kalp krizi geçirebilirsiniz.
Arabayı ben kullanacağım.
Peki Sıla Hanım. O zaman biz eskortla takip edelim sizi.
Hayır, yalnız gideceğim.
Sıla Hanım, daha bugün bir kaza tehlikesi atlattınız. İzin verin biz de gelelim. Her ihtimale karşı.
Merak etmeyin, güvende olacağım bir yere gidiyorum. Tek başıma.
Evet Boran Bey, ben hazırım. Dilerseniz çıkabiliriz artık. Finans şirketi bizi bekliyor.
Pekala, toparlanıp çıkalım o zaman. Madem bekliyorlar, ayıp olmasın değil mi?
Nereye gitti şimdi bu?
Çıkmadan önce şunu söylemeliyim ki bu şirket kendi alanında çok güçlü bir kuruluş. Şimdiye kadar yatırım yaptıkları her iş bir numara oldu. Tabii ki bizim işlerimiz de onlardan biri olacak.
Kim daha inatçıymış göreceksin Boran Ağa. Açana kadar çaldıracağım işte.
Efendim Sıla.
Boran, seninle konuşmamız lazım. Bir saat sonra Ağva'nın oradaki sahile gel.
Çıldırmış gene.